Ve getirdiği malzemeyi de yan tarafına
Yok, yok. Saat <clears throat> 21.40 sularında şu anda içerisinde bulunduğumuz bu su fabrikasından bir çökme ihbarı geldi, çökme haberi geldi. Üç işçimizin o çökme neticesinde fabrikanın iç kısmında, dere tarafında meydana gelen çökmede bir palet ve yine bir iş makinesiyle, torna makinesiyle birlikte üç işçimizin obrukta mahsur kaldığı haberi geldi. Hemen arkadaşlarımız AKUT, AFAD, UMKE ekiplerimiz yola çıktılar. Jandarmamız yola çıktılar. İlk andan itibaren müdahaleler yapıldı. Yaralı olan iki işçimizi arkadaşları çıkardılar. Onları da ziyaret edeceğim birazdan. Hastanede durumları iyi. İyiye gidiyor. Genel durumları iyi. Diğer arkadaşımızı da ekiplerimiz çok büyük bir hassasiyetle çalışarak sabah saat 7'ye kadar mücadele ettiler. Ama üzerinde baskı yapan o iş makinelerinin hafifletilmesi, baskısının hafifletilmesi gerekiyordu. Aksi takdirde üzücü bir haberle veya üzücü bir olayla karşılaşabiliriz diye ekiplerimiz çok büyük hassasiyetle çalıştılar. Zaten çalışma alanı çok kısıtlı ve sınırlı, görüyorsunuz zaten. Dar bir vadideyiz. Ama işte iş makinelerinin baskısından kurtarmamız gerekiyordu. Çünkü kangren veya hipotermi veya o makinelerin yaptığı baskı sonucu hayat tehlikesi riski altındaydı. Makinelerin baskısından kurtulunca maalesef aşağıda bir obruk olduğu ve daha derine doğru gittiğini arkadaşlarımız tahmin ediyor. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Takriben bölge belli. 2-2,5 metre çapında bir bölgede hassasiyetle çalışıyorlar. Biraz sonra makinalı çalışmayı bırakıp artık elle, beden gücüyle, kazmayla, kürekle hassasiyetle çalışacağız. Arkadaşlarımız büyük bir hassasiyetle çalışıyor. Şimdi değişim yapacak ekiplerimiz de gelecek Samsun'dan ve Ankara'dan. Onların da desteğiyle inşallah kısa bir sürede Buradaki vardiya şefimizi, kardeşimizi kurtarmayı ümit ediyoruz. Hepimize geçmiş olsun ama dikkatli olmalıyız. Hala heyelan tehlikesi devam ediyor. Yağışlar kesildi diye vatandaşlarımız rehavete kapılmasınlar lütfen. Yağışlardan sonra güneşle birlikte, topraktaki kabarmayla birlikte bölgemiz heyelan bölgesi. Dere kenarındaki, özellikle dere yataklarındaki yollarımızda vatandaşlarımızın mümkün olduğunca seyahate çıkmamalarını, acil durumlar haricinde yolculuktan kaçınmalarını rica ediyoruz. Düşük kotlardaki vatandaşlarımızın veya dere ve obuz ağzında evi olan vatandaşlarımızın da dikkatli olmalarını özellikle ben rica ediyorum. Yağmur kesildi, hava açtı diye rehavete kapılmayalım. Çünkü bundan sonra da heyelanlar bekliyoruz. Hepimize geçmiş olsun.
Kapatma ya dedim. Güneşe yapayım.